Bir aracımızın teslimatına daha geldik. Bu aracımızın sahibi Caner Serbestsoy. Ee, kendi isteği doğrultusunda yolcu minibüsünden çevirdiğimiz bir aracımız. Bana göre son derece keyifli bir araç oldu. Bakalım bundan sonraki Caner'in düşünceleri neler? Caner, ne düşünüyorsun araç hakkında?
Öncelikle teşekkür ederim. Emeğin, desteğin, e, yol gösterdiğin noktalarla ilgili. Her şeyden önce bir karavan hayatıma sokmak tabii ki aklımda yoktu ama e, yıllardır birlikte bir hareket ediyoruz motosiklet e, turlarıyla.
Evet, motosiklet camiasında birlikte çok geziler yapıyoruz.
Kendi bireysel araştırmalarımda da e, sadece bir karavan imalatçısı hayatıma sokmaktansa e, karavanı deneyimleyen, karavanı yaşayan, karavanı bilen bir insanın bu organizasyonu bir araya getirmesi çok daha farklı oldu. Çünkü bizler çok fazla bu konuda bir deneyim olan insanlar değiliz.
Evet.
E, imalatınıza geldik. Güler yüz, tatlı dil gördük. Farklı projeler anlattınız. Farklı deneyimler anlattınız. Her kullanıcının kendine göre bir mantığı olduğunu anlattınız. Tabii bunlar da kafamızda çok artı olarak uyandı. Ve sonunda sizinle çalışıp böyle bir karavana sizin emeğinize ve desteğinize sahip olduk. Öncelikle tüm ekip arkadaşlarınıza, sizlere teşekkür ederim. Bu konuda beklentilerimin çok üzerinde bir araç teslim aldım.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Üretimden sonra, teslimattan sonra da desteğiniz yedi yirmi dört devam ediyor. Bıkmadan, usanmadan. Bu, bu tarz benim gibi yeni başlayan insanlar için gerçekten ön planda ve önemli bir konu. Bunun için de e, daha da başarıya gideceğinize ben canı gönülden inanıyorum.
Evet.
İnşallah beraber de gezeriz. Keyifli zamanlar geçiririz.
Kesinlikle.
E, bir evin prototipi olarak ben bu arabayı teslim aldım. Ve e, on iki ay her mevsim çok rahat, e, gerek deniz kenarı, gerek e, dağ, bayır düşünmeden keyifli zamanlar geçeceğime inanıyorum.
Yaylada, bayırda, evet, her yerde.
Emeğinize gerçekten teşekkür ederim. Firmanıza da başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Bu yolda hep beraber ilerliyoruz. Yani sadece biz değiliz, müşterilerimizle birlikte ilerliyoruz. Bozdağ Karavan ailesi olarak her zaman kendi araçlarımızı, kendi yaptığımız araçların üzerinde yirmi yılda geçse ben sağ olduğum sürece hep destek vereceğiz, devam edeceğiz.
Anahtarlarınızı size teslim ediyoruz. Güle güle, keyifle kullanmanızı diliyoruz ve tekrar konunun başında söylediğim gibi keyifli anılar biriktirmeniz dileğiyle.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
E, keyifli bir araç çıktı ortaya. Yaz kış kullanabileceğiniz, siz ne dediğiniz gibi ısıtmasından soğutmasına kadar her şeyle. E, bundan sonraki kısım artık tamamıyla planlamalarınızı yapıp, tatil planlamalarınızı, gezi planlamalarınızı yapıp, yurt dışı olur, yurt içi olur. Araçtaki her şey Avrupa normlarına uygun, Avrupa standartlarına uygun şekilde yapılmıştır. Yani rahatlıkla, gönül rahatlığıyla yurt dışına da istediğiniz gibi gidebilirsiniz. Bundan sonraki kısımda planlamalarınızı yapıp hayatınıza, benim size dileğim çok daha az iş, çok daha az stres ve çok daha keyifli anılar biriktirmeniz.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.